Herkese merhaba.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Taner Pars.
Ben Pınar Pars.
Hayatımıza hoş geldiniz.
Bugün takipçilerimizin tavsiyesi üzerine kapışma serisinde sizler için güzel bir video çekelim istedik. Sevgili Sinan, izliyorsan buradan What Did We Say Challenge? Yani elimde görmüş olduğunuz koli bandını sırayla ağzımıza kapatacağız. Ve önceden hazırladığımız 8 kelimeyi tahmin etmeye çalışacağız.
Zor olacak. Önceden hazırladık kelimelerimizi. Finalde size göstereceğiz.
Evet.
İkimiz de birbirimiz için ne hazırladığımızı bilmiyoruz.
Tahmin eden kazanacak, edemeyen puan alamayacak. Bakalım bu kapışmanın sonuna bir de ceza koyduk. Tatlı ama eve sipariş yok. Bu soğukta, bu fırtınada çıkacak, gidecek, alıp gelecek.
Ben almayacağım için o yüzden rahatım. Yani gidecek olan düşünsün. <laughs>
<laughs> Kana kan. Yalnız bak bu cümleyi finalde bir daha tekrar.
Biraz büyük konuştum. <laughs> Ben gidersem kötü olacak.
<laughs> Kana kan, dişe diş bir video bizi bekliyor. O zaman hazırsan klasik Pars çakışması. Şimdi ilk kelimeme baktım ve Taner'e anlatmaya çalıştım ama bant yapısı itibariyle tam yapışmadığı için bu kural her ikimize de geçerli. Tam tutacağız yani.
Ya elimizde tutalım. Artı şeffaf olduğu için belki de biraz kapatmak da gerekebilir. Evet. Evet. 1, 2, 3 başlayabilirsin. Kül tablası. <laughs> Bir daha son.
Bant patladı ortadan.
Ha, bant patladı diyor.
<laughs>
<laughs> Bant patladı mı diyordun sen? Ben de kelimeyi bilmeye çalışıyorum.
Bir daha. Bir dakika bak. Nasıl bağırdıysam.
Bant
Çok kalitesizmiş bant.
Ne? <laughs> Bir daha. Mandalina. Bilemeyeceğim ben bunu. Yani bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Bence hiç kimse bilemedi bunu. <laughs> Bas. <laughs> Evet, neydi çok merak ediyorum.
Buzdolabı.
Buzdolabı. Bıyıklar olduğu için biraz.
Sen de elini tut benim gibi. İlk kelimene bak. Kasatura. <laughs> Ya devam.
Kasatura bildin. <laughs> Sen benim tablomu mu okudun?
Şaka mı yapıyorsun?
Ya ciddiyim.
Ciddi. <laughs>
Bu sefer ümitliyim. İçine konuşuyor. <laughs> He? Jant tablası, kül tablası. Şarj kafası. Şarj aleti. Galiba bana yol göründü. Ben şimdiden gideyim direkt. Bilerek mi yapıyorsun ya'yı anladım bak inan. <laughs> Ama kelimeyi anlamadım.
Şarj kafası.
Şarj kablosu. Ama söyledim ilk onu.
Şarj kafası dedin.
Tamam neyse bildim.
<laughs>
<laughs> Şarj kablosu mu?
Şarj kafası ne ya?
Kafası. Neyse onu izleyeceğim. Şarj kablosu.
Şarj kafası dedin ya.
Şarj kafası. <laughs> Gerçekten bilerek mi yapıyorsun anladım onu anlamadım.
<laughs> Ona koptum zaten. Gerçekten ona koptum. Ay aşkım ya.
Kelimeme bakıyorum.
Oh. <laughs> Kasatura da nereden aklına geldi ya? Ne? Tırtıl.
Bravo. Ben buraya niçin çıktım?
<laughs>
Niye? <laughs> Yürüdüm çıktım gibi oldu.
Geyik yapmıyorsun değil mi?
Ya doğru vallahi.
Ya aşkım hiç eğlen. O zaman sen benimkileri bilerek bilmiyorsun.
Hayır canım.
Kaybetmek için yapıyorsun.
Yani işte biraz mütevazi olmayacağım şu an.
Nasıl var ya, kazandığıma sevinemiyorum şu an. O kadar kolay yani.
Bence iyi anlatmalısın şu an. Evet.
Tamam. Bu çok kolay. Ümit.
Bir daha alalım.
Ümit.
İni.
Ümit.
Ünite. Ya bu. <laughs> Ünite.
Ağzım kızardı mı?
Ya bir şey yok.
Kendimi ağda yapıyor gibi <laughs> hissediyorum şu anda.
Benim bıyıklar gitti.
Aa, senin kalkmıyor mu kıllar?
Tutuyorum.
Aşkım ya, bu gerçekten zormuş ya.
Evet.
Of.
Evet, kelimeme bakıyorum.
Tam yapıştır. Tut elinle de. Hı. Matruşka. <laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Şaka. Allah aşkına şaka.
Vallahi. Ya anlayan var mı? Ya yok, benim tabloma kesin baktı ya. Ben bu işten şüpheleniyorum şu an.
Ekmek Kur'an çarpsın.
Yok bu arada ben yeni hazırladım, yazdım.
Kendi de şahit. Yani tahtalarımız <laughs> sağlı sollu yerde ve ters dönük duruyor.
Ağzımı kapatacağım bir dahaki sefer, öyle sesten anlamaya çalışsın.
Nasıl anlayayım öyle? O zaman sen kasten bilmemezlik yapıyorsun.
Hayır canım. Ben şu an bu arada iki tane bildim, bir tane bilemedim sonuçta.
Bir tanem bilemedin.
Üç tane oldu zaten. İkisini bildim, birini bilemedim.
Buzdolabını bilemedin.
Evet.
Ha, şarj kablosunu bilemedin.
Biraz uğraştım.
Şarj kafası.
Bildim.
Ha, buzdolabını bilemedin.
Evet, ha, bir tane bilemedim. Evet. Bir daha alıyoruz. Ya bunu bilemeyecek ne var ya? Kumanda. <laughs>
Yalnız niye ben sen kazanıyorsun diye seviniyorum.
Tatlı ısmarlamak için.
Ben.
Evet. Dördüncü kelimem.
Efendim? Küçücük. Tamam, bir daha. Ne? Kedicik. Kuzucuk. Kızılcık. Bağırma. Bir daha söyle. Ne? Temizlik. Son bir daha. Kuzucuk. Ne?
Kelebek.
Yo, ay ku diye anlatın. Hile yaptın.
Hayır, kelebek.
Resmen ku, u'ları kullandın. K, K, K.
Sen ağzımı okumaya çalışıyorsun o zaman şeffaf banttan. Öyle bir şey yok. Burada söylediğimi anlamaya çalışman lazım.
Öyle mi?
Kelebek diyorum.
Peki. Sıra bende. Bunu öğrendiğim iyi oldu aşkım. <laughs> Şu an bir bir berabereyiz.
Anlatmamak için her şeyi yapacağım. <laughs> Ağzı kapalı konuşacağım. <laughs> Dur, tahmin ediyorum. <laughs> Mumya. <laughs> Ne ya? <laughs> Sehpa.
Hı hı.
Yani görüyoruz. Görünen köy o kadar da uzakta değildir.
Sen bir yerden bakıyorsun ya.
<laughs>
Neyse.
Alayım onu ben.
Bir tane çok iddialı olduğum var. Onu hayatta bilemeyeceksin. Hatta iki tane çok iddialı olduğum kelime var.
Hadi bakalım.
Şu an bir o bilemedi, bir ben bilemedim. <clears throat> Kafa kafaya gidiyoruz.
Ben öndeyim bence.
Berabereyiz aşkım. Bir tane bilemedim. O da kelebek. Yani senin kuzucuk diye anlatmaya çalıştın. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kuzucuk diyorsun yine. Kıvırcık.
Kulubuk.
Kılıbık.
Kılıbık. Ben değilim ha bu arada.
<laughs>
Yani o. <laughs>
Ben değilim diyen her zaman öyledir. Biz ona kılıbık demeyelim de
Evde son sözü her zaman ben söylerim.
<laughs>
Peki karıcığım.
hanım köylü diyelim.
<laughs>
<laughs> Bu da kolay.
Evet. Neden? <laughs> Düzgün söyle. Cetvel. Neydi? Biraz daha sesli. Cetvel anlıyorum ben ama. Kitap. Aa. <laughs> Aç.
O kadar yaklaştın ki. Nefter diyorsun. Defter. Sonra cetvel dedin.
Ben cetvel de yok.
Hayır, önce nefter dedin.
Nefter demedim. Yine cetvel dedim.
Arkadaşlar yine kayıtta burayı cetvelden önce nefter dedin.
Ya cetvel dedim, ikinci de bir daha. Yok. Ne? Ya, tamam.
Tamam, kayıt.
Bakacağız ona. Nefter. Evet, geliyor kelimemiz.
6 kelime. <laughs> Ha, altıncı.
Altıncı.
Mürekkep.
Bravo.
<laughs> Suratıma tükürecek lan.
Ben mi çok iyi anlatıyorum?
Gerçekten iyi anlatıyor bu arada. Bir tek kelebekte. Kelebek değil de hep kuzucuk.
Kuş. <laughs>
Kuzu, <laughs> kızılcık. Hani böyle Z ve E'yi aldı kulağım hep. Bu arada
Galiba bize patlıyor bu iş. Mantık. Mantı. Mantuk. Vantus. Ne? <laughs> Alkış. Son bir kez. Balkon. Evet.
Arkadaş alkış dedi. Balkon dedi.
Baykuş muydu?
Evet. Bu kadar olmaz ya. Çok yaklaştın.
Nasıl bir baykuştu abi o ya?
Türetmiyorsun.
Böyle bir şey var mı ya? Baykuşun son hali. <laughs> Hadi bakalım.
Ne? Ne? Bekle sakin. <laughs> Aşkım korkunç. Ağzını niye açık bırakıyorsun öyle bir karış?
Hı.
Kıvırcık.
Hı hı.
Kiralık. Ha? Go go go. Ne? Kıvırcık. Klozet.
Ha?
<laughs>
Ha, son.
Kulaklık.
Hı. İşte bu. Klarnet. <laughs> Ama kıvırcık. Ne dedin?
Klozet. <laughs>
Son.
Son.
Bunu senin anlatman lazım. Benim ötekini sana anlatmam lazım. <laughs> Anten. Alkış. Antor. Ne? Ant.
Bulan var mı? <laughs> Alıyorum. As. Biraz daha zorla. <laughs> Biraz daha olsa bulacağım. <laughs> O nasıl bir şey? <laughs> Dört harfli bir şey sanki, kısa. Aha. Ha. Türetsene yi anlıyorum ama kelimeyi anlamıyorum. Askılık. <laughs> Bunu hepiniz anladınız. <laughs>
Son.
Son. Evet.
Sonu da anladım.
Anlatmak istediğin için anladım.
Hayır, bırakınca konuşuluyor zaten.
Tabii tabii tabii.
Bu şu anda beni duyabiliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii.
Zaten böyle tutmamızın esprisi o.
Tamam, evet. Tutalım. Musluk.
Hiç. Asın ipucunu vermişim. Nasıl musluk dersin aşkım ya?
Ne?
Asfalt. Türetmiyorsun.
Böyle bir şey yok arkadaş.
Hiç türetmiyorsun.
Yok arkadaş.
Hiç türetmiyorsun.
Böyle bir şey.
Klozet bile dedim ya. Ağzım senin yüzünden yara oldu.
Son kelime. Galiba bunu bilsem de yine de ben kaybetmiş oluyorum.
Taner her türlü kaybetti. Ben şov yapıyorum şu anda.
Böyle bir şey yok arkadaş ya. Değerli kardeşlerim.
<laughs>
Hı? Evet. <clears throat>
Otizm. Fasulye.
Ben gidiyorum arkadaş. <laughs>
<laughs> Şimdi hepinize şeyi gösterelim. Buzdolabını bilemedin. Şarj kablosunu, şarj kafası demiştin ama veriyorum oradan puan sana.
İlk baş.
Üniteyi bildin. Kumandayı bildin. Sehpayı bildin. Defteri bilemedin. Baykuşu bilemedin. Asfaltı bilemedin. Yani sadece 3 tane bildi Taner.
Sen bir tek kelebek.
Kelebeği bilemedim.
Hepsini bildin.
Sen de göster. Yakınlaştır lütfen.
Şöyle.
Şimdi ben üzerimi giyinip gidiyorum.
Önce yine her zamanki gibi hanımcılık.
Önce bükemediğin bileği öpeceksin. Öpüyorum.
Hanımcılık her zaman kazanır. Bu sefer başıma koyacağım diye <laughs> espri yapmadım.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu haftaki kapışmamızda yine aşkım bir seri yaptım ben ya.
Evet, iyi bir seri yakaladın. <laughs>
3'te 3 gerçekten 3 seridir kazanıyorum. Bu kazançların sonuna bir şeyler ekleyince daha da baştan çıkıyorum.
Evet, bunlar bana pahalıya patlıyor.
Mesela tatlı. Hepinize çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Her zaman olduğu gibi.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, yok ben abone oldum, bu bildirimleri de artık almam gerekiyor diyorsanız da bildirimi açmayı unutmuyorsunuz. Çabuk olun, çabuk gelin. Ben şimdi gidiyorum, sonra geleceğim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bu kapışmanın sonuna bir de ceza koyduk. Tatlı ama eve sipariş yok. Bu soğukta, bu fırtınada çıkacak, gidecek, alıp gelecek.
Ben almayacağım için o yüzden rahatım. Yani gidecek olan düşünsün. <laughs>
<laughs> Kana kan. Yalnız bak bu cümleyi finalde bir daha tekrar.
Biraz büyük konuştum. <laughs> Ben gidersem kötü olacak.